Kuşburnu. Bol dallar içinde, dikenli dallar ucunda nazlı kızıl bir meyve. Binbir cefayla toplansa da, sofralarımızda binbir derde deva olunca, çektirdiği nazı unutturur kuşburnu. Halk arasında şilan, yabani gül, it burnu, it gülü, gül burnu, gül elması olarak da bilinir. Kuşburnu, Rosaceae gülgiller familyasının Rosa cinsine mensuptur. Türüne göre 0,5 ila 4 metre boyunda dik çalı ya da tırmanıcı formda çok yıllık bir bitkidir. Çok gövdeli yapısıyla derin köklü ve sık dallıdır. Kuşburnu türleri hermafrodit çiçekli olup çok sayıda erkek ve dişi organa sahiptir. Bitkinin gövde ve dalları çoğunlukla geriye doğru kıvrık ve genellikle yoğun dikenlidir. Yapraklar çoğunlukla tüysüz, 2 ila 4 cm uzunlukta, yumurta veya eliptik şeklindedir. Türlerine göre koyu pembe ve beyaz renkli, aromatik kokulu çiçekleri vardır. Kuşburnu meyvesi çiçek tablasının etlenmesinden meydana geldiğinden dolayı yalancı meyvedir. Yumurta elips ya da yuvarlak biçimde, meyveler olgunlaşma öncesi yeşil, olgunlaşınca turuncumsu ve parlak kırmızı arasında değişen meyve rengindedir. Meyvenin dış kısmı türe bağlı olarak tüysüz veya tüylü, meyvenin iç kısmı ise çok veya az tüylü olup yoğun çekirdek içerir ve genelde kışın bitki üzerinde kalır. Dünyada 100 kadar türü yetişen roza cinsinin yaklaşık 30 türü ülkemizde doğal olarak yetişir. Ülkemiz bu türlerden biri olan kuşburnunun gen merkezleri ve doğal yayılma alanları arasındadır. Toprak ve iklim istekleri açısından çok seçici bir bitki olmadığından ülkemizde farklı toprak özelliklerinde ve yükseltilerde yetişebilir. Ülkemizin genelinde yayılış göstermekle birlikte özellikle Amasya, Erzurum, Erzincan, Çorum, Gümüşhane, Tokat, Sivas, Kastamonu yörelerinde yoğun olarak yetişir. Türkiye'de kuşburnunun toplanma zamanı Ağustos ayının son haftasıyla Ekim ayının ortasındaki dönemdir. Kuşburnu dallarının dikenli olmasından dolayı toplama esnasında eldiven kullanılır. Sürgün meyvelerini kesmek içinse bahçe makasından faydalanılır. Toplama esnasında bitkinin dalları kırılmamalıdır. Toplanan kuşburnular temiz kovalara veya küçük ebatlı çuvallara konulur. Depolanmak için nakledilir.
Kuşburnunun depolanması için Türkiye'de yaygın olan yöntem güneşte kurutma yöntemidir. Başlangıçta yaş halde olan kuşburnu meyveleri gölge ve temiz bir yere ince tabaka halinde serilir. Zaman zaman karıştırılmak suretiyle kurutulur. Kızışma dolayısıyla çürüme ve renk bozukluğuna meydan verilmemelidir. Kuru haldeki kuşburnu meyvelerinin bozulmaması için kuşburnu serin bir yerde saklanır. Diğer kurutma yöntemleri ise vakumla kurutma ve mikrodalgayla kurutma yöntemidir. Kuşburnu vitamin ve mineral bakımından oldukça zengindir. A, B1, B2, C, K ve P vitaminlerine sahiptir. Bilhassa C vitamini açısından dünyanın en zengin meyvelerinden biridir. Soğuk algınlığı, nezle, grip ve diğer ateşli hastalıklara karşı vücudu dirençli kılar. Başta gıda, eczacılık ve kozmetik sanayi olmak üzere çok geniş kullanım alanına sahiptir. Kuşburnunun 2020 yılı itibariyle ülke ekonomisine katkısı yaklaşık 25 milyon liradır. Kuşburnu tohumlarından önemli derecede değerli yağlar elde edilir. İçerdiği karotenoidler, antioksidanlar, vitaminler ve değerli yağ asitleri sayesinde tıbbi amaçlar için kullanılır. Kuşburnu çiçekleri arılar için çok zengin bir polen kaynağı ve cazibe merkezidir. Kuşburnu bitkisi kesme gül yetiştiriciliğinde ve peyzaj planlama uygulamalarında da kullanılır. Derin kök özelliğinden dolayı erozyonu da önler. Kök saldığı toprağa tutmasıyla, çiçeklendiğinde endamıyla, meyvesinin sunduğu şifayla, on parmağında on marifet bir yaban gülü kuşburnu. Ne diyelim? Gülü seven dikenine katlanır. Kuşburnu hakkında daha fazla bilgi almak ve konuyla ilgili uzmanlardan destek almak için www.ogm.gov.tr adresine girebilir veya en yakın Orman Genel Müdürlüğü birimini ziyaret edebilirsiniz.